Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalım Miraç'ın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere penye fıstık çanta yapımını göstermek istiyorum. Ben bu çantayı daha önceden yapmıştım. Modelini göstermek için çıkardım. Fıstık çanta şöyle şu şekilde şu desende oluyor. Ben bugün size bu çantanın yapımını değil, daha kolay, yeni başlayanlar için daha kolay basit bir modelini göstereceğim. Malzemelerimiz 1 metrelik zincirler, altın rengi, siyah ve gümüş olarak 3 çeşit tuhafiyelerde satılıyor. Ve çanta tokası şöyle, şu önünü kilitleyebilmek için. Penye ip, ben iki renk yapmayı düşündüğüm için haki yeşil ve siyah çıkardım. Tek renk de yapabilirsiniz isteğinize göre. Tığlarımız Yabalı marka. Biri 5 numara 5.0, biri de 3.5 numara. Normalde 5 numarayla örüyorum ama bazı yerlerinde ve kenarlarında birazdan göstereceğim. Bu ince tığ da işime çok yarıyor. Makas ve bu tokayı takmak için de bir pense. Malzemelerimiz bu kadar. Dilerseniz yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, çantamıza başlıyoruz. Şimdi 8 fıstık olabilmesi için 24 adet zincir çekmemiz gerekiyor. Zincirimizi çekelim. Penye hep kalın olduğu için zor örülecektir. Ve gerçekten biraz yani 4-5 sıra bile örseniz eliniz hemen ağrımaya başlıyor. Çok zor örülüyor. Ama bitince çok güzel oluyor. Birinci zincirimizi çektik. 24 tane çekeceğiz. 21 oldu. Ben şimdi bu kadar çekeceğim. 24 çekecektim aslında ama şöyle söyleyeyim. Aslında bu size bağlı. Eğer fıstıklarınızı örmenize bağlı, yani elinizin yapısına. Fıstıklarınız küçük olursa yani 24 zincire 11 ya da 10 fıstık bile sığabiliyor. Benim de biraz ben küçük yaptığım için 21 zincirde bırakayım dedim. Öyle karar verdim. Siz de hani bir deneyin, örün, sökün. Ona göre hani kaç zincire olması, yani olmasını istediğiniz fıstık sayısı kaç zincire oluyorsa siz de o şekilde ayarlayın. Ben 21 zincir çektim.
24 demiştim ama biraz büyük oldu. Ben de fıstıklarımı küçük yaptığım için bence 21 yeterli. Şimdi bu 21 zincirin üstüne sık iğne geçeceğiz arkadaşlar. Bir tane bir tane bırakıyoruz burada. İkinciden başlıyoruz. Her bir zincire bir sık iğne. Evet arkadaşlar. Ben bunu sık iğne olarak geçeyim. Size öyle göstereyim. Evet arkadaşlar, sık iğnemizi yaptık. Böylece zincirimizin üstüne bir sıra gitmiş olduk. Şimdi fıstıklarımıza başlayabiliriz. Şimdi döndürüyoruz arkadaşlar. 3 zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, 3 zincir çektik. Bir atlıyoruz, diğerine batıyoruz. Sık iğneyle tutturuyoruz. Şimdi şuradaki deliği görüyorsunuzdur. Buradaki yuvadan batıyoruz ve bir ilmek alıyoruz. Şöyle göstereyim. Şu yuvadan bir ilmek alıp uzatıyoruz. Şimdi bir tane ilmek sarıp aynı yuvadan bir ilmek daha alıp uzatıyoruz. 2 ilmek oldu. Bir ilmek daha sarıp bir tane daha alıp uzatıp üçlüyoruz burayı. Evet arkadaşlar, 3 tane ilmek alıp uzatmış olduk buradan. Şimdi ortasından bir kere de geçirip hepsini sabitliyoruz. Bu şekilde. Ve buradan şuradaki deliğe tam hizasındakine batıyoruz. Evet arkadaşlar, birinci fıstığımız oluştu. Şöyle arkasını da göstereyim. Düzünden daha güzel çıkıyor. Görünüyor. Bu taraf içte kalacak kısım. Şimdi aynı şekilde ikinci fıstığımızı yapacağız. İkinci fıstığımızı da şuradaki delikten alacağız. Yani fıstıklarımızı alırken bir önceki fıstığın altındaki deliklerden almamız lazım. Onu da yapalım. Şuradaki delikten demiştim.
Aynı şekilde 3 tane ilmek alıp uzatacağız. Bu böyle devam edecek. Örerken zor oluyor çünkü bu ip çok kalın bir ip ve sert bir ip. Şimdi buradan da aldık. İçinden geçirip tutturup şu hizasındaki deliğe sabitleyeceğiz. Şuradaki deliğe tutturacağız. Evet arkadaşlar, ikinci fıstığımız da oluştu. Üçüncüyü de buradan alacağız. 3 tane. Daha sonra başından geçirip sabitleyip şu hizasındaki deliğe tutturacağız. Üçüncüyü şu delikten alacağız. 3 tane uzatacağız. Evet, üçüncü fıstığımız da oluştu. Başından sabitleyip hizasını tutturacağız. Evet arkadaşlar, 3 tane fıstığımız oluştu. Burası düzüne gelecek kısım. Ben bu sırayı böyle yapayım. Daha sonra size göstereyim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi fıstıklar küçük olursa daha çok da sığıyor. 21 zincir yapmıştık. 9 tane fıstığımız oldu. Bu arka kısmı, çantanın arka kısmına gelecek ördüğümüz kısım. Bu da düz kısmı. Çantanın görünecek olan kısmı bu kısım. Bu taraf her zaman daha dolgun ve güzel oluyor düz olduğu için. Şimdi dönüyoruz arkadaşlar. 3 zincir çekiyoruz. Sonra bunu birinci fıstık ve ikinci fıstığın arasına batıyoruz. 1 ve 2'nin arasına battık. Şimdi şuradaki delikten gene aynı şekilde 3 tane ilmek alıp uzatacağız. Çapraz olabilmesi için bir sıra böyle, bir sıra da böyle gitmesi gerekiyor. Şimdi böyle bu şu taraf gidecek. Net çıkıyordur inşallah. Şuradaki delikten alıp başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, 3 tane aldık. Aynı şekilde tepesinden bir kere de geçip sıkılıyoruz. Şimdi bunu 1 ve 2'nin arasına değil, yani hizası olan şuraya değil, ikinci ve üçüncü fıstığın arasına batacağız. Bunun mantığı şu arkadaşlar. Her zaman yaptığımız fıstığı hizasındakine değil bir ileriye batıyoruz ki şu arada batmadığımız iki fıstık kalıyor ki bunu battıktan sonraki fıstığı şu aradan yapabilelim. Yani her zaman bir ileri batıp bir geriden ilmeklerimizi alıp fıstık oluşturuyoruz. Şimdi ikinci fıstığımızı yapalım. Şurada arasını atladığımız yer vardı. 1 ve ikinci fıstık. Bu şunların arasından ilmeklerimizi alıp fıstığımızı oluşturacağız. Evet arkadaşlar. İkinci fıstığımızı da oluşturmak üzereyiz. Şimdi bunu 2 ve 3'üncünün arasına değil, 3 ve 4'üncünün arasına batacağız. Yani arada hep batmadığımız bir kısım kalacak ki bir sonraki fıstığı oradan oluşturmak için. Bir ileriye batıp bir geriden fıstığımızı oluşturacağız. Şimdi bunu bir kere de geçip bir ileriye batalım. Evet, şuraya değil 3 ve 4'ün arasına hep bir ileriye. Yani hep batmadığımız bir kısım kalacak ki bir sonraki fıstığı buradan yapabilelim. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü fıstığımızı oluşturacağız. Bu arada kalan kısımdan ilmeklerimizi şu arada kalan 3 ve 4. fıstığın arasından 3 ilmek çıkartacağız. Dediğim gibi bu iple örmek biraz zor oluyor. Ama bu çantanın da başka iple oluru yok. Yani güzel olmuyor.
Bu çantanın özelliği penye ipten olması, örülmesi. Zor ama bittikten sonra çok şık duruyor. Şimdi gene aynı şekilde üçüncü fıstığımızı da aldık. Buraya değil, yani altındakine değil, bir sonrakine batacağız. Sonra battıktan sonra buradan ilmek alıp onu da bir sonrakine batacağız. Buradan gene 3 ilmek alıp gene bir sonrakine batacağız. Yani bir ileriye batıp bir geriden fıstığımızı oluşturacağız. Şimdi buraya değil şuraya batacağız. Ben size bu sırayı bitirip öyle göstereyim isterseniz. Evet arkadaşlar, ikinci sırası da bitti. Zaten mantığını öğrenirseniz istediğiniz şekillerde, istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şimdi dönüyoruz. Ve yine 3 tane zincir çekeceğiz. Ve birinci fıstık ve ikinci fıstığın arasına batacağız. Gene aynı şekilde az önce söylediğim gibi buradan başlayacağız. 3 ilmek alıp fıstığımızı yapıp bir ileriye batacağız. Buradan ilmeklerimizi 3 tane alıp fıstığımızı yapıp bir ileriye batacağız. Geriden ilmeklerimizi alıp fıstığı yapıp hep bir ileriye batacağız. Şimdi ben size göstereyim. Aynı şekilde çok basit aslında, mantığını öğrendikten sonra istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. 3 tane ilmek alacağız buradan. Evet, ilmeğimizi aldık. Tepesinden bir tane geçirip sıkılayacağız. Buraya değil, bir ileriye batacağız. Bu şekilde devam edecek. Buradan 3 tane ilmeğimizi alıp fıstığımızı oluşturup bir ileriye batacağız. Burada boş kalan kısımdan 3 ilmek alıp fıstığımızı oluşturup bir ileriye batacağız. Geriden ilmeklerimizi alıp ileriye batacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Ben size büyüteyim. Bunu şunu da söyleyeyim. Benim göstereceğim çanta küçük portföy el çantası olacağı için minimum 17 sıra falan, 18 sıra oluyor. Ben göz kararı biraz büyüteyim. Ondan sonra size nasıl çanta şekline getiriyoruz onu göstereyim.
Evet arkadaşlar, ben uzunluğuna ördüm. Şu şekilde. Kenarına da iki sıra siyah ipten sık iğne geçtim. Bildiğiniz sık iğne bu bittikten sonra yani her arasına şöyle boşluk kalmayacak şekilde sık iğne geçiyorsunuz. Normalde bir sıra da geçebilirsiniz. Ben iki sıra geçtim. Şöyle etrafına fıstıklarımız şu şekilde. Şimdi çantamızı nasıl oluşturacağız onu göstereceğim size. Benimki biraz küçük oldu. Size göstermek için zaten yaptım. Cüzdan gibi bir şey olacak. Şöyle kapaklı olacak arkadaşlar. Yani şu şekilde. Şöyle kapaklı mini bir cüzdan olacak benimki. Daha büyüğünü yaparsanız tabii ki güzel bir çanta olur. Ben videoda göstermek için küçük yaptım, daha fazla örmemek için. Şimdi bu şu çantanın kenarlarına da küçük parçalar örmemiz gerekiyor. Onları da ben ördüm. Şöyle göstereyim. Onları da şimdi sizinle ekleyeceğiz. İki tane iki kenarına. Bunları da 3 ilmekten yaptım. 4 sıra ördüm. Kenarına sık iğne geçtim. Bu şekilde oldu. Şimdi onları eklemeyi göstereceğim. Şöyle ördükten sonra iplerini koparmıyorum. Bunları eklerken kullanacağım. Şimdi çantamıza bu kenarları ekleyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Ben size göstereyim. Çantamızın ilk olarak şu içe gelecek kısmından geçiriyoruz. Ve bu uzun ipi çıkarıyoruz. Ondan sonra gene siyahın alt kısmından geçiriyoruz. Bunu normalde siyahla yapmam gerekiyor. Çünkü eklerken bunlar şuradan gözüküyor. Ama siyah ipim az olduğu için yeşille ördüm. Sadece size göstermek için burayı aynı renkten örerseniz bu kenarları dış kısmının aynı rengiyle örerseniz, mesela bu da siyah olsaydı eklediğim zaman bu ipler görünmezdi. Şimdi arkadaşlar bu içinden geçire geçire bir buradan geçireceğiz, bir buradan, bir buradan, bir buradan, sadece şu üst ilmeklerinden şunlardan geçireceğiz. Yani komple altından değil, ikisinden değil. Geçire geçire şu şekilde ekleyeceğiz. Şöyle ekleyeceğiz arkadaşlar. Böyle olacak. Ben size ekleyip göstereyim.
Evet arkadaşlar. Ben çantamızı diktim kenarlarını da. Size göstermek için yaptığım için rengine dikkat etmedim ama siz şu kenarları ne renkse ortasında o renk yapın ki bu eklerken ki bu eklediğiniz ipler görünmesin. Ben görmeniz açısından yaptım. Siyah ipim kalmamış. Bu şekilde oldu. İçi böyle geniş. Kenarları. Şimdi ben size kapağını yani tokasını takacağım şuraya. Şöyle tuhafiyelerde satılan tokalardan almanız gerekiyor. Bunu penseyle açıp şu çantanın tam orta kısmına tutturmanız gerekiyor. Ben şimdi size yapıp göstereyim. Şu alt kısmını da üstü neredeyse altında oraya aynı hizada takmanız gerekiyor. Arkada kancaları var zaten, kolay bir şekilde takılıyor. Aldığınız zaman takabilirsiniz yani, gayet basit. Evet arkadaşlar, penye fıstık çantamız bitti. Çok şık bir çanta oldu gerçekten. Gerçi bu küçük, yani cüzdan büyüklüğünde gibi, yani cüzdan da değil, cüzdandan biraz büyük. Size göstermek için yaptım, yoksa büyük de yapabilirdim. Dediğim gibi istediğiniz desenlerde, istediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Bunun gibi oval bir taban yapıp fıstıklarınızı yerleştirip de yapabilirsiniz. Yuvarlak yapabilirsiniz. Bunun daha büyüğünü yapıp sırt çantası yapabilirsiniz. Bir sonraki videomda böyle şeyler anlatacağım size. Hani nasıl büyütülür, nasıl büyük yapılır. Bu çantamızı yaptıktan sonra şöyle halkalarımızla zincirlerimizi dikeceğiz üstüne. Ve gayet şık, yani özel günlerde gayet kullanılabilecek bir çanta. Bunu istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bana destek olursanız daha güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İyi bayramlar, iyi günler arkadaşlar.